Rasyonel Yatırım YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 6 Mart Perşembe 2025 seans kapanışı sonrası çekiyorum bu videoyu. Görmüş olduğunuz gibi endeks yeşillere büründü arkadaşlar. Çünkü faizler indi arkadaşlar. %2,5'luk bir indirim söz konusu oldu. Yani 250 baz puan Merkez Bankası faizi indirdi. Tabii ki bu faizden çıkış aynı zamanda da bir seçim sinyalinin ön hazırlıkları olduğunun da bir göstergesi arkadaşlar. Tabii ki borsa buna olumlu yanıt verdi. Biliyorsunuz bir süredir yoktum arkadaşlar. Taşınma olayım hala devam ediyor. Muhtemelen de bir 20 gün daha sürecek oturması işin. O zaman daha kaliteli videolar yapacağız. Bist 100 endeksine bakalım. 10.459 oldu arkadaşlar. 10.200'de bir direnç vardı. 3 günlükte trendi negatife sarmıştı. Görüyorsunuz şu anda ben 3 günlüğe açayım şöyle. Evet, 3 günlükte bir satış trendine girmişti ama şu anda öncü bir al sinyali verdi 3 günlükte ve arkadaşlar 10.200 direncini de kırdı. Yukarıda 10.600 direnci var arkadaşlar, yeni direnç. Onun da üstünde 11.250'ler var. Orayı da aşarsa arkadaşlar 12.900'lü seviyelere gelmesi potansiyel arkadaşlar. Şu anda 3 günlükte trend pozitif olarak devam ediyor ve diplerden güzel bir yerlerde bir öncü sinyal alarak hareketini verdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. 3 günlükte de RSI combo düşeni kıran yaptığını görüyorsunuz burada arkadaşlar. En altta şurada. Yani bu da iyi olabilir anlamına gelir. İyi bir gösterge olduğunu gösteriyor yani trend kırılımı açısından. Arkadaşlar diğer taraftan BIST 30'a bakarsak futures işlemlerde ya zaten o da %2.43 pozitif kapatmış. BIST 100'e arkadaşlar biz dolar bazlı bakacak olursak dolar bazlı çok çok gerideyiz arkadaşlar. Yani hani tarihi zirvesi bizim Borsa İstanbul'umuzda 509 dolardı. Şu anda arkadaşlar 287 dolarda gidip gidip geliyoruz. Yani aslında borsa aman aman bir artış olmadı BIST 100 endeksi olarak bakarsak. Yani şuradan şöyle bir 6 günlükte de öncü sinyali verdiğini görüyorsunuz. Ben şimdi bunu arkadaşlar 29 günlüğe alacağım biraz daha net görelim diye. Evet, trend pozitif 29 günlükte de ve önümüzde 359 dolarda bir direnç var. Daha da üstü olursa orayı kırabilirsek tarihi 509 dolarlara gelme potansiyelimiz var arkadaşlar. Bir de şöyle 3 aylıkta 2 aylıkta bakalım arkadaşlar. 2 aylıkta da trendin pozitif olduğu bariz belli. Böyle gidiyor yani uzayan yıllarda inşallah daha iyi sonuçlar olur arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.